Aras'ım, yakışıklı oğlum benim. Seni çok seviyorum anneciğim. Biz anne oğul yürüyüşe mi çıktık? Gezmelere mi çıktık? Hava almaya mı çıktık? Aras beşinci ayını doldurdu. Ee, biz şimdi ek gıdaya geçeceğiz. Birazdan ilk çorbasını yapacağım Aras'ın. Toprakta da ablasında da böyle erken başlamıştık. Sonuçta beşinci ayımızı doldurduk. altıncı ayın içerisindeyiz. Artık yavaş yavaş çorbalar falan içebilir. Şimdi biraz yürüyüş yapalım. Sonra gidip çorbanı yapalım, tamam mı anneciğim? Seni çok seviyorum. İleride bunları izle, tamam mı? Anı olsun sana. Şimdi oğluma çok güzel bir sebze çorbası yapacağım. Yarım patates, yarım havuç, yarım kabağı güzelce haşlayacağım. Daha sonra et suyuyla birleştireceğim. Ee, hepsini blenderdan geçireceğim. Taneli kalmasını istemiyorum. Ee, güzel bir ara öğün olmuş olacak. Tam istediğim gibi oldu. Bebek maması kıvamında. Çok fazla su koymadım çünkü. Ee, biraz ılısın, yedirmeye başlayacağım. Al bakalım benim tatlı oğluşum. Aferin sana. Sevdi. Hem vitaminli hem sağlıklı hem de çok güzel bir ara öğün oldu. Aferin sana kuşum benim. Aslan oğlum benim. Günde yedi sekiz kaşık yese yeterli zaten. Anne sütüne devam ediyoruz çünkü. Aferin sana küçük adam. Al bakalım.